Betir kesinak me hata sabı ve dünya işte betir kesinak adaruna daruna ve ramala meruna adaruna daruna ve ramala meruna adaruna daruna da daruna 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 da daruna daruna.
Eymen abi. Ez û keçkê em hevalin, em hevalê şêxê kalin.
Ee,
Ez û keçkê em hevalin, em hevalin, em hevalê şêxê kalin.
ser xêrê.
Dema tatî vê govendê, bêhna parfûmê wez xwarin. Dema tatî vê dîlanê, bêhna qewatê wez xwarin.
Hadi bir ka bir ka bir ka.
Tobedarım, tobedarım, ez vî dilê xwe nikarim, ez û torî mem hevalin, mem hevalin.
Eş yar hadi hadi. Hadi em tev dare em kiş tev dare. Tabi pensit şesit hafsit odaya bir ka hadi bakalım.
Ey ho ho, tembura dilê min, têlê wê qet bû, ew kêf û kenê min Eymen û rihê wê mir bû. Tembura dilê min, têlê wê qut bû, ew kêf û kenê min reben û rihê wê mir bû. Ez birîndarim bi derb û gule, her saet şiyarim rebenê tu min nabî.
La hadi bizi sıralamaya alın. La ama beş yüz kişi hepini, hepimiz mi fakiriz yani burada? Her şey İmkansız değil mi? Ha bir sıralamayı görelim, sıralamayı.
Ey ho ho, wa şevê dirêj, xewê nabînim, serê min tim geş qurbano ka heba bînim, ka heba.
Esten adım male dünya, esmerinde emre mine. Esten adım male dünya, esmerinde emre mine. Bir şev roz tecbir nakim, her saat el biramine. Bir şev roz tecbir nakim, her saat el biramine. Evet, bir kayı görelim, bir kayı. Esten adım male düne, esmerinde emre mine. Esten adım male düne, esmerinde emre mine. Bir şev roz tecbir nakim, her saat el biramine. Bir şev roz tecbir nakim, her saat el biramine.
Ey bülbül dilşadi helaver be kefi khar Derdê me giran wey bira birîna me gore.
Nereye?
Ey bülbül dilşadi helaver be kefi khar Derdê me giran wey bira birîna me gore. Gorî te dikim cerg û dil û mêla ku hemcan Dengê tenî xweş mirşêtire nayê bilû.
Bize şiyar dizes.
Ampula me xerab.
<laughs> Nana xera nebû. Germ dibi ya ji bo yavî werdibi. <clears throat> Deqakê hevalno. Kaş heval her ve bira em biv bir ka bir. Em biv hazır.
Arkadaşlar bir K'ya doğru, doğru gidiyoruz.
Bir K'ya doğru gidiyoruz. Az kaldı.
Az kaldı.
Bir video keşfete düşecek, gideceğiz.
Em gerek em te, îro tekev en iyi, en iyi bir.
Ama ben hak nak la. Em hak nak ya.
Eyvallah ya.
Her şey arka dur. Hak nak.
Loşe solo kısmeto halku ali mercinneto. Böyle bir şarkı vardı. O tam bizim üstümüze yapılmış.
Bir tane daha var. Sen demin çalıyordun.
Ne? Ne diyor? Ana şeyine bak. Betenabe eşidikim delalamet betenabe çayı bilin bedar nabe betenabe çayı bilin bedar nabe oy çavre şame betenabe eşidikim delalamet betenabe çayı bilin bedar nabe betenabe. E,
Şekeri, bilmem şekeri. Taş var tabağı bireyim.
Arkadaşlar kayıt aldıysanız artık paylaşırsınız kendinize.
Taş var tabağı bireyim.
Lur tamir edike dikkatan teserte.
<laughs> Hevallo merhaba jwerre ونكش بخيراتي. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Allah için bizi sıralamaya alın. Artık yalvaracağız artık size yalvaralım mı ne yapalım anlamadım ki. <clears throat> Nereye yetişki var hele? Hevallo. ما تخسري. Ez kurbana buraya ما تخسري. Ev rezil bûn. Telejî salati. Xwedê av jî tune ceyran jî zêde hat. Bila ez bimrim haho çav zeytûna min. Bila ez bimrim yadê porxeleka min. Bila ez bimrim haho bejin rihana min.
Biraz bimrim çav zeytuna min, biraz bimrim por xeleka min, biraz bimrim bejin rihana min. Mite çandiye axa dilê xwe, min te mezin kir delalî hesrê çavê xwe. Îroz nabînim li ber serê xwe, qey xeyidî xezala min ji evdalê xwe, ji evdalê xwe.
Biraz bimrim haho çav zeytuna min, biraz bimrim yadê porxeleka min, biraz bimrim haho bejin rihana min.
Biraz bimrim haho çav zeytuna min, biraz bimrim yadê por xeleka min, biraz bimrim bavo bejin beşta.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun arkadaşlar hediyeler için. Özellikle Zehra, değil mi Zehra? Ben mi ben göremiyorum çünkü. Teşekkür ediyoruz hediyeler için. Ee, yine bur kal, bur burada kalacağız. Bir K olamayacağız galiba, o belli. Ee, o zaman biz size bir iki tane daha şarkı söyleyip gideceğiz arkadaşlar. Vallahi biz bunu hak etmiyoruz. Ee, siz de kusura bakmayın. Bize hediye atan, yayınımızı destekleyen kişilere tek tek teşekkür ediyorum. Gelmiş var geçmiş yazlar neyleyim? Dinleyin derdimi dağlar söyleyeyim. Gelmiş bahar geçmiş yazlar.
Neyleyim? Dileyin derdimi dağlar söyleyin. O yardan bir haber verin, öleyim valla valla, öleyim billah billah, öleyim valla valla. O yardan bir haber verin, öleyim valla valla, öleyim billah billah, öleyim valla valla.
Ah eman eşu derdi ve dünyayı, çendiz kuştum çendiz kirme ve belayı.
Ah eman eşu derdi ve dünyayı, çendiz kuştum çendiz kırma ve belayı.
Çi dünya kapuç vala, ah eman eman eman, ah eman eman eman, ah eman eman eman.
Çi dünya kapuç vala, ah eman eman eman, ah eman eman eman, ah eman eman eman. Ee, Ma ez nabînim ki. Teşekkür ederiz Zehra, çok sağ ol. Ee,
Okuduğumuz şarkılar istenmiş genelde.
Okuduk ya, Derdo'yu oku- okumadık mı? Okuduk.
Ben zaten günde on kez dert okuyorum yayında. Bugün de iki üç kez falan okuduk. Elfida, Likamışlo.
Başka?
Ahmet
Sen Şervani Azadiye'li.
Şervani Azadiye.
Şervani Azadiye Defirin
Böyle bir şey mi?
Carektin, carektin. Evet, yayınımız da düşüyor arkadaşlar. Biz birkaç parça yapıp çıkalım.
Ez wa gewra hez dikim lê esmerê wez kuştima. Bû mêsîrê evîniyê tu kes nabêje çima. Bû mêsîrê evîniyê tu kes nabêje çima.
Ez wa gewra hez dikim lê esmerê kes kuştima. Bû mêsîrê evîniyê tu kes nabêje çima. Bû mêsîrê evîniyê tu kes nabêje çima.
Ez mame heta niha lê kesek min venegiha. Awrê esmera harin wek derwêş û rûrima. Awrê esmera harin wek derwêş û rûrima.
Ez mamim heta niha tu kes min negiha. Awirê esmera harin wek derbêş û rûrima. Awirê esmera harin wek derbêş û rûrima.
Cana min pir şêrîna lê canê, cana min pir şêrîna lê canê, şala serî rengîna lê canê, Haçî canê nas nakin lê canê, por sor û çavê şîne lê canê.
Wey canê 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 lê canê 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 lê canê heydem her hin dîlanê lê canê dîlana şoreşvanê lê canê.
Cane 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 le cane, cane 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 le cane, varem herin dilane le cane, bikin ki bu seyrane le cane, cane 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 vey le cane, cane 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 le cane, varem herin dilane le cane, bikin ki bu seyrane le cane.
Gazali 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 kul xelkê Kenê min û te bi hezarê.
Xezalê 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 gulê xelkê yeke min û te bi hezarê.
Xezalê Potporî em bikin em bigirin. Çi dibe? Potporî.
Ee, arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Vallahi biz çok böyle heyecanlı bir şekilde ışıkları yakıyoruz, ışıkları hazırlıyoruz, dekor yapıyoruz, sesi yapıyoruz, kamera açısını ayarlıyoruz. Ama inan ki biz bunu hak etmiyoruz. Yani onun için sizlere veda edeceğiz. İnşallah başka bir gün, başka bir enerjiyle sizin sizin karşınızda oluruz. Kusura bakmayın, burada olanlar da kusura bakmasın. Ee, çünkü biz hiçbir şekilde yayınımıza destek göremiyoruz. Yayınımıza destek göremeyince de arkada kalıyoruz. yedi yüz sekiz yüz kişiye kadar gittik, sonra geri geldik. Bunun tek amacı yayını desteklemediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Şevbaş, Xobaş binarın şiyart yetişki ve kekim.
Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, kendinize iyi bakın.
<laughs> Hadi hoşça kalın.